Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sesim niye böyle derseniz İşçi adasının sonu. Neden mi? Arkadaşlar Berat gitti. Hileyle X-Ray'i açtı. Ya oğlum X-Ray'i niye açıyorsun? X-Ray'i açıyor arkadaşlar. Oyun çöktü. elli, elli saattir girmeye çalışıyoruz. İkide bir at- atıyor. İnşallah yine atmaz. Arkadaşlar maalesef ki e, İşçi adasının sonu gelecek. Arkadaşlar yakında lan şu, buna ne oldu oğlum? Arkadaşlar bu sunucu çöktü. Allah rahmet eylesin. Bu ne oğlum? Grafiğe bak. Abo sunucu gitti. Berat bu senin evinden acıyı çıkartmazsa. Sen görürsün. Yaktın la. Yakıyorum oğlum. Lan oğlum sunucunun grafiği gitmiş. Gitmiş. Grafik diye bir şey yok kanka, bu ne? Yok lan yok. Bu ne oğlum? Bakın arkadaşlar her yeri doldurdum. Berat yüzünden bakın. Oğlum bu arada arkadaşlar Berat futbol sahası yaptı neyse. Oğlum, güncelleme gelmişti ne güzel. Allah. Yan lan. Oğlum süt içerek izleyeceğim la. Koy la şuraya süt alacağım la. Görürsün sen. Oğlum sunucu öyle bir çöktü ki oğlum. Sunucunun grafiği gitti. Sunu, sunucuya virüs kaptı ha. Bu arada arkadaşlar gerçekten sunucuya virüs kaptı. Bakın grafik çöktü. Berat artık ne yaptı? İksirini tükürücüsü. Şimdi tam biraz içtim. Neyse arkadaşlar Berat'ın burada evi yanarken ben buraları patlatayım arkadaşlar. Oğlum içim yanıyor, patlatacağım ama. Ama arkadaşlar merak etmeyin, yakında e, yeni seri gelecektir. Oğlum T N T'ler patlamıyor oğlum. Patladı arkadaşlar. Durun göstereyim neyse. İnşallah sunucu çökmez. Abi o çöktü sunucu. Bir tanesi patladı çöktü la. Haydi patla. Abi sunucu çöktü ki patlamıyor. Yap, yap, yap. Koy koy koy. Oğlum şu an hiç zevk alıyorum. Sanan, sananlar varsa zevk almıyorum. Patladı. Abi şunu, sunucu gitti. Oğlum Berat da bir yere gideceğim dedi. Sonra geri gelmedi. İnşallah gelir. Gelsin gelsin, ben onun gözüne göre ne yapacağımı biliyorum. Aa, bu çöktü, sunucu gitti. Allah rahmet eylesin. Sunucu gidiyor. Ben dondum arkadaşlar şu an. Abo sunucu gitti.
Arkadaşlar Berat'ın atı patladı. Öldü. Bakın arkadaşlar şurada yazıyı gösterdi. Aa, kıpırdadı. Tamam. Çöktü. Benim ev diye bir şey kalmadı. Oğlum bakayım Berat hayır Discord'da mı? Alo.
Alo, ne oldu?
Gelsene bir işçi adasına. Ne oldu ne bitiyor diye.
Uzak yerlerden odunlar topluyordum. Ne oldu ya?
Yok yok bir şey olmadı. Bir gelsene. Video çekeceğiz hadi. Videoya başlıyoruz hadi.
Tamam tamam geliyorum, yoldayım. Birazdan gelirim, çok da uzağa gitmedim.
Ha, tamam hadi sesi kapatıyorum. O arkadaşlar bilmiyor şu an videoya başlayacağımızı sanıyor. Ama videoya başlamayacağız. Çünkü daha başladık bile. Videoya başlayacağımı düşünüyor. Aa, bu koyunlarım gitti. Oy bak arkadaşlar öyle bir virüs kaptırmış ki patlamıyorlar bile. Patlayın lan. Patla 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 sen burada, burası gitsin. Farmına da yeri var. Gel lan buraya. Patla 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 patla. Oğlum çank yüklenmiyor çank. Patlattım vallahi. Oğlum çank yüklenmiyor da dur şurada şey var. Şurada. Abi buralar patladı bir daha yok tamam tamam. Ee, burası sanırım farmdı. Ee, yok bura nere la? Aa dur sanırım burası niye? Burası patlamış bile kaç. Oğlum kaç kaç patlamış bile orası. Ee, burası da patlıyor. Şurası da var. Oğlum, ya arkadaşlar merak etmeyin. Yakında yine seri gelecek. Bildirimleri açık açık bırakın. Yeni bir yeni seri geldiğinde gözükecektir. Oğlum şunu çöküyor. Oğlum patlamıyor. Çank yüklenmiyor.
Lan oğlum ne yaptın?
Geldin mi? Neredesin?
Ada. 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 Şimdi yaptım çığını oğlum. Gel lan buraya.
Sen niye X-ray atıyorsun lan? Senin suçun lan. X-ray'i niye atıyorsun lan sen?
Buna cevap verelim.
Niye X-ray atıyorsun? Senin yüzünden gitti lan bu sunucu. Konuşuyoruz şimdi.
Patlatan ben miydim?
X-ray açan sensin. Senin yüzünden oldu bunlar.
Alt tarafa üç stek elmas, bir stek de netherite topladım.
Bir de bir, azıcık bir şey diyor ya. Bir git. Kapıyorum Discord'u kapa. Seninle bir daha konuşursam. Oğlum sunucu gitti ya. Bu arada inşallah kopyalanmıştır. Kopyalanmıştır. Kopyalanmamışsa Allah rahmet eylesin. Arada sırada belki arkadaşlar gelirdik de sanırım kopyalamadım. Evet. Gitti artık. O futbol sahası hala duruyor la. Son kez bir top mu oynasam? Alo.
Alo.
Berat sunucu ne kadar güzel.
Konuşma lan.
Daha güzel bir seriyle de...
Ne uçuyor la bu? Hepsini yakacağım la. Ama bak şu an. Aa bakın arkadaşlar toplar patlamadan önce bir tur atalım. Top gitti. Oğlum buraya kim patlattı la böyle? Ben buraya T N T koymamıştım da. T N T uçmuş. Dur hepsini kaybettiğim. Şöyle arkadaşlar çok garip bir sunucu oldu artık bu. Oğlum bu ne oğlum? Ne? Futbol sahası da gidiyor.
Bunların hepsi seri yüzünden Berat.
X-ray atmasaydın oğlum, sunucu virüs kaptı virüs. Bu ne la?
Alt tarafı biraz kasıyor.
Allah.
Ne buldun?
Denize düştüm. Oğlum, oğlum oyun beni denize attı. Bu ne oğlum? Bu ne? Oğlum netherite mi lan bu?
Zannetmiyorum.
Futbol altındaki yer şey mi? Netherite mı?
Bilmiyorum oğlum.
Netherite. Allah netherite bu da. Oğlum bu, oğlum sen hayvan mısın? Bu netherite'ları nereden buldun?
X-ray.
Ay oğlum gitti futbol sahası, başka yerler gitti mi?
Berat bu arada benim böyle yaptığım yerleri kes, tamam mı?
Tamam. Oğlum burada topraklar niye sarı olmuş la? Abo çu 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 çu. Bu arada arkadaşlar buna zevk alıyorum sanıyorsanız hayır, zevk ak konuşamıyorum. Zevk almıyorum.
Zevk alıyorsun Berat.
Almıyorum.
Alıyorsun Berat.
Oğlum sence oğlum senin evde gitti de gözükmüyor ki çankta. Abo denize T N T girdi de senin ev hiç gözükmüyor. Abo senin evin bir tarafı çökmüş.
Görmek istemiyorum.
Oğlum. Bakın daha patlamıyor. Öyle bir kasma var ki şu an virüs. Kasma dedim. Öyle bir virüs var ki şu an. Şu an bakın arkadaşlar. Aa, dondular. Gittiler. Çöktü. Bu ne oğlum? Neyse. Gerçekten oğlum, burası da gitti. Başka bir yer kaldı mı?
Kalmadı oğlum.
Abi o fabrika fabrika gitmiyor.
Adam içine etti.
Gitmiyor oğlum.
Ve fabrikanı ben sağlam tasarladım.
Bir dakika lan. Aa, bu arkadaşlar oyundan attı kesin. Çöktü şu an. Aa bu. Anne niye getirmiyorsun Allah aşkına ya? Aa.
Abi oğlum fabrika gitti gitti dondu çöktü. Kır şurayı. Şuraya gitti mi? Oğlum çank yüklenmiyor. Öyle bir şey yaşadım ki şu an. Oğlum tank yüklenmiyor, yüklenmiyor. Ben senin evde biraz kalacağım ha.
Çık lan evimden.
Oğlum. Senin evde gitti ha. Yanıyor senin ev çatır çatır. Oğlum daha patlıyor. Daha burası daha yeni patlıyor. Burası daha yeni patlıyor. Orası daha yeni patlıyor. Oğlum buralar patlamamış bile lan. Aa, bu oğlum burası gitti patlıyor da. Şurayı ben yakmamıştım. Evet, daha yakmamıştım. Daha at yarışı yeri de var. Haydi oğlum sunucun grafiği daha kötüleşiyor oğlum, bu ne? Ne açıyorlar oraya yine? Burayı yak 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 patlat. Arkadaşlar burayı da at yarışı yapmıştık. Bugün konuşurken e, atarsa orada kusura bakmayın. Telefon kasmaktan dolayı kapanacaktır. Orada kapanırsa kusura bakmayın. Orada e, konuşurken kapanırsa anlayın. Şurayı şöyle yap. Doldur doldur doldur. Ama burası gitti. Evet. Burada daha evet burayı daha kırmızı yapmamıştım. Ama cam kırılmıyor.
Berat.
Efendim.
Ee, sana bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
X-Ray modunu indirdiğimden beri benim köpek balığı ka- karakterim
Evet.
silindi.
İyi yapmışsın, iksiri atmış.
Ve o karakterin eşi benzeri yoktu.
Allah rahmet eylesin. O zaman ben hile kullanmasaydım. Bedava şey sunucu yazdım. Oğlum bedava X-ray kim inanır lan? Sunucu bir dolar lan X-ray.
Bir dolar kaç lira ki?
kırk T elli kırk kırk beş T L falan.
elli.
elli mi ne işte. Oğlum bedava X-ray'i nereden buldun nasıl onu ben inanmıyorum.
Mod indirdim.
Oğlum bedava mod X-ray modu mu var lan?
Mod uygulamalarında var.
Allah seni. Lan mod uygulamalardan mı indirdin?
He.
Oğlum. Senin o tarafı şey çökmezse. Oğlum Minecraft'ın ana, ana sayfadan niye indirmedin onu?
Orada ben şey Marco'yu satın alamıyorum. Reklam izleyip alabiliyoruz ama bana reklam gelmiyor.
Abi oğlum bunun be, ner, ne? Bedava ne? Reklam izleyerek?
Bedava reklam izleyerek bedava Marco'yu alabiliyoruz yirmi tane.
Oğlum sen be.
Ama ben alamıyorum.
Oğlum bende yok öyle bir şey. Sen nerede?
Sende de var.
Bende? Yok lan, bende öyle şey yok. Ha evet hatırladım, tam tam.
Güncellemeyle geldi.
Oğlum bedava iksire kim inan?
İçim yanıyor, içim yanıyor. Şu odayı görünce içim yanıyor. Gelmişim uzak duruyorum. Gelmeyi istemiyorum.
Oğlum bunu nasıl becerdim lan ben? Yok. Şu an kar şey gidiyor işte adası arkadaşlar.
İnanamıyorum, ciddi olamaz.
Oğlum.
Acaba kimin yüzünden?
Senin yüzünden.
Berat, senin.
Oğlum senin evde bir şey kalmamış la.
Gelip göreceğim. Gelmiyor.
Abi şunu baba oğlum havada duruyor lan. Dünyada bir ilk. Belediye binası da gitti.
Belediye binası için ben Nether'da kaç saat uğraştım. Senin bir haberin var mı?
X-ray değilse ben bir şey bilmem.
X-ray yolları göstermiyor.
Göstermiyor mu? Allah'tan göstermemiş. Patla artık.
Aslında Netherite'den yapacaktım ama çok şüphe çekerim diye yapmadım.
Çekme zaten bildirim gelmiyor bana. Hile var diye. Ben de dedim lan Berat ne yapıyor oğlum, sunucuya mı biri girdi dedi. Bir baktım çocuk X-ray açmış, bildirimi geliyor. Bu arada arkadaşlar sunucu benim olduğu için X-ray hile kullanırsa bana bildirim geliyordu. Oğlum bildirim bana bir geldi oğlum, altıma sıçtım lan. Saat dördünde niye yapıyorsun lan bunu?
Sabah körde uyan.
Diye bir de bak öyle diye bir ses geliyor, tamam mı? Telefonda bir ses geldi sonra akşamın dördünde uyurken. Bu ne?
Virüs. Yani ben akşamın dördünde canım sıkılıp hile açmış olamaz mıyım?
Evet Allah razı olsun. Abi arkadaşlar sesi fullden, fullden kıstım. Oğlum oyun ana menüsünden yapılmıyor. Bakın. Oğlum adam oyunun ana oğlum oyunu mahvetmiş. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu serinin de ama maalesef çok erken sonuna geldik. Kusura bakmayın. O yüzden o,
Sinirden burada top oynuyorum.
o yüzden ee, diyecek bir şeyim yok Berat yüzünden. Kanalımıza abone olup aşağıdan like atabilirsiniz. Ee, şey merak etmeyin. Yeni seri çok yakında gelecektir arkadaşlar. Ee, bu ay yeni seri gelecektir. Haberiniz olsun. Ee, Te- İzlediğiniz ne diyeyim artık, neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar patlamayacak. Birazdan zaten beni sunucudan atar. Beni şimdi sunucudan atar kesin. Şu an hiçbir şey olmuyor bende. Sunucudan gittim ben kesin. Şu an bekliyorum. Gidince video bitecek. Şu an her şey her şey dondu. Birazdan atar. Atmasını bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Atmıyoruz. Attı zaten.